İşte Hazreti Hüseyin çadırlara döndüğü zaman bakıyor ki artık kadınlara da ulaşması mümkün değil. Kerbela meydanında tek başına kalmış. Uzaktan bakıyor, anaç bir kartal gibi kardeşi Hazreti Zeynep, çocukları, kadınları kanatları altına almaya çalışıyor. Gelin yavrularım, durun yavrularım demeye çalışıyor. Onu uzaktan görüyor. Şimdi o sırada işte bu Hazreti Hüseyin'e ilk ulaşan, ilişen adamlardan biri var. Malik bin Bişir adındaki melun yaklaşıp Hazreti Hüseyin'in başına bir kılıç darbesi indiriyor. Hazreti Hüseyin'in başında deniz koyunu yününden dokunmuş bir külah var. Onu kesip atıyor ve Hazreti Hüseyin başından yaralanıyor. Atından iniyor. O yaranın acısı nasıl bir şeyse bir müddet öylece olduğu yerde oturup kalıyor. O anda diyor üzerine üşüşselerdi Hazreti Hüseyin'i şehit etmek işten bile değil, mukavemet etmesi mümkün değildi diyor. Fakat kimse yine cesaret edemedi ve Hazreti Hüseyin'in yanına yaklaşamadılar diyor. Sonra Hazreti Hüseyin başından o kesik külahı atıyor ve başına bir takka giyiyor, üzerine bir sarık sarıyor. Yine Kerbela meydanına dalıyor. Şimdi artık çadırlara da ulaşması mümkün olmadığı için Ömer bin Sa'd da bu işin uzamasından oldukça rahatsız oluyor ve askerlerine emir veriyor Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi için ve bu defa sağdan, soldan, oradan, buradan kılıçlarla, mızraklarla, palalarla saldırıyorlar ama Zülcenah bu defa kimseyi yaklaştırmıyor Hazreti Hüseyin'e ama Zülcenah da defalarca yerinden, sayısız yerinden oklanmış, her tarafından kanlar akıyor. Sanki kefeninden kanlar sızan bir insan gibi Zülcenah da artık o da güçsüz, o da takatsız bir hale gelmiş. Yine de Hazreti Hüseyin her tarafından kanlar akan Hazreti Hüseyin atından hala zor da olsa atının üstünde duruyor.
Ama en son zalim bir adamın attığı bir uzaktan mızrak arkasından giriyor ve böğründen çıkıyor bir et parçasıyla. Ve Hazreti Hüseyin atının üzerinden düşüyor. Düştüğünde hala dizlerin üzerinde o mızrağın ucundaki kan parçası gözlerinin önünde. Mızrağı kavramış böyle eliyle. O haliyle bile çadırlara doğru dönüyor ve sesleniyor. Kardeşim, Zeynep, yetimleri sana emanet ediyorum. Bu işte çaresiz bir insanın son feryadıdır. Kerbela'nın son feryadıdır bu. Kardeşim Zeynep, yetimleri sana havale ediyor. Onun için Ehl-i Beyt hep yetimdir. Hep yetimdir. Bir yetim peygamberin torunları da hep yetim olarak kalmışlardır böylece. Kerbela bütünüyle Ehl-i Beyt'i yetim bırakmış. Sadece yetim bırakmamış. Adı Ehl-i Beyt olan, adı Beyt, Beyt olan, yani ev sahibi demek, ev sahibi, evin sahibi demek Ehl-i Beyt, evin sahibi demek, hanenin sahibi demek. Ama görüyorsunuz ne ev var, ne bark var. Bırakın onu. Çadır bile yok artık, üzerlerinde bir çadır bile yok. Gök kubbenin altında evsiz, yurtsuz, çadırsız bir Ehl-i Beyt var artık yani. Şimdi işte Şimir adındaki melun, hep bu adı böyle anılmış bu adamın. Hep böyle anılmış. Artık daha fazla Hazreti Hüseyin'in sağ kalmasına tahammül edemeyen adamlardan birisi, Yezid'in adamlarından birisi işte. Şimdi oklarla, mızraklarla saldırırken bir başkası da Hazreti Hüseyin'in başına bir kılıç indiriyor ve önce kolunun birini koparıyor. O haliyle bile tek koluyla Hazreti Hüseyin'in onun kolunu koparıyor. Omzundan yere düşürüyor. Fakat bir başkası mızrağını saplıyor. Bir başkası paslı mızrağını, bir başkası kılıcını artık Hazreti Hüseyin üzerine üşüşüyorlar ve orada İmamı Hüseyin'in başını koparıyorlar. Ve kesik baş bedenden kopmuş olarak ayrı ayrılıyor. Kerbela meydanına, kumların üzerine o baş düşüyor.
O başı alacaklar, ta Şam'a kadar o kesik baş gidecek. Kesik baş oraya kadar gidecek. İşte bu adamların zulmü bu işte. Şimdi Hazreti Hüseyin'den sonra şimdi burada Lami Çelebi'nin maktelinde bir şey var. O da çok enteresan bir şey. Hazreti Hüseyin'i diyor kılıcıyla kesmek için diyor, kesmek için boğazına çaldıklarında kılıç onu kesmedi. Çünkü Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam onu boğazından öpmüştü. Onun için diyor Hazreti Hüseyin'i ters yatırarak diyor ancak kesebildiler diyor. Lami Çelebi'nin de böyle bir şeyi var. Şimdi Hazreti Hüseyin'den sonra bu çapulcu topluluğu kızlara, kadınlara saldırıyorlar. Hazreti Zeynep'in başındaki başörtüsüne varıncaya kadar, kızların kulaklarındaki küpelere varıncaya kadar. Ya nasıl bir çapulcu zihniyetse, nasıl bir topluluksa, nasıl bir vahşetse onlara bile tenezzül ediyor bu insanlar. Ve o Ehl-i Beyt kadınları sadece artık gök kubbenin altında evsiz, yurtsuz, çadırsız değil, başörtüsüz kalıyorlar aynı zamanda. Başörtüsüz kalıyorlar. Şimdi Zülcenah bu ya, Hazreti Hüseyin'in başında bekliyor, bekliyor, kişniyor ve sonra da çadırlara doğru koşup gidiyor. Her tarafında oklar var, yaralar var, kanlar var. Hazreti Zeynep Zülcenah'ı sırtı boş olarak dönmüş görünce alıyor yüzünden gözünden öpüyor Zülcenah'ı, kokluyor. Artık Hazreti Hüseyin onun üzerinde değil. Şimdi cennet çiçeklerinin öz suyundan devşirilmiş, damıtılmış sularla yıkanması gereken bu Ehl-i Beyt kadınları ve kızları kan ve gözyaşlarıyla yıkanıyorlar Kerbela'da. Başka şey yok. Fırat'ın suyu yok. Onları yuyan yıkayan şey kan ve gözyaşı, başka bir şey yok. Şimdi kurulduğu günden beri felek alemi böyle bir hazin manzarayla asla karşılaşmamıştır. Çünkü bir günde birkaç saat içerisinde daha işin başında sağ olan, hayatta olan bu kadar bir hane halkı bir günde telef olmamıştır. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu pırıl pırıl gençlerini Kerbela'da birkaç saat içerisinde hepsini şehit ediyorlar. Şimdi Ehl-i Beyt kadınları ne yapıyor? Askerlerin elinden kurtulan Ehl-i Beyt kadınları o gün batımında, o Kerbela meydanında koşuyorlar. Her birisi kendince kendi yakın üzerine kapanmış hıçkıra hıçkıra ağlıyorlar. Kimisinin eşi, kimisinin oğlu, kimisinin kardeşi. Ama Hazreti Hüseyin'e gelince Hazreti Hüseyin de üzerine de kardeşi Seyyide Zeynep onun üzerine kapanmış ve hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Şimdi şu manzarayı bir düşünseniz ya. Çöldesiniz, nehrin yanındasınız ve gün batarken şehitlerin üzerinde kapanmışlar. Hıçkıra hıçkıra ağlıyorlar. Hıçkıra hıçkıra ağlıyorlar. Hazreti Hüseyin'in başsız bedeninin üzerine Hazreti Zeynep kapanmış, diz çökmüş, gökleri kucaklarcasına, avuçlarcasına ellerini semaya açmış, öylece ağıtlar döküyor. Yüreği bin parçaya bölünüyor. Bir anne, bir kardeş için ne kadar zor bir an. Çocuklar da orada çünkü. Gelinler de orada, çocuklar da orada. Torunları da orada. Şimdi Hazreti Zeynep diyor ki, kardeşim, Hüseyin'im, kardeşim diyor. Ağabeyim, senin vücuduna bir veda buzesi konduracak sağlam bir yer bulamıyorum. Nereden öpeyim seni kardeşim diyor. Her taraf kan revan. Baş zaten yok. Beden kan içerisinde. Sana veda busesi konduracak bir sağlam yerini bile bulamıyorum. Allah'ım gök kubbe neden çökmüyor? Allah'ım bu büyük kurbanı kabul et Allah'ım diyor. Alemin toprağı başıma olsun ki kılıç ve mızrak yaralarından bir veda busesi bırakacak bir yer bulamıyorum Hüseyin'imin bedenine. Adını asırlara haykıracağım kardeşim. Kerbela'nın kumları örtemeyecek senin üstünü. Zaman seni unutturmayacak. Kederimi yüreğime gömeceğim ve senin davanı herkese duyuracağım. İşte o gece, bir de o Kerbela gecesini düşünün ki, o kadınlar ve çocuklar sabaha kadar orada bekletiliyorlar. O şehitlerin başında ve orada sabaha kadar bekletiliyorlar. Kedere bakar mısınız? Vahşete bakar mısınız? Hüzüne bakar mısınız? Nasıl bir şey bu? Şimdi Ertesi gün Hazreti Hüseyin'in başsız bedenini gömmek istiyorlar. Fakat ona da izin vermiyorlar. Şehitlerin bütün bedenlerini orada bırakıyorlar. Kadınları ve çocukları zorla develere, atlara bindiriyorlar ve Kufe'ye doğru yola çıkarıyorlar. Kerbela'ya veda sahnesi bu işte. Ama o veda sahnesi de o kadar hazin oluyor ki bazı kadınlar, kızlar bindirildikleri develerden, atlardan atlayarak gidiyorlar. Yine kardeşlerinin, yine babalarının üzerine kapanıyorlar. Bizi buradan götürmeyin diye yalvarıyorlar. Ama askerler zorla onları alıp tekrar atlara, develere bindirip götürüyorlar. Aslında Kerbela, aslında bütün acı haberler tez duyulur derler ama Hazreti Hüseyin'in vurulduğunu duyurmak için herhangi bir ulağa, herhangi bir elçiye gerek yok. Daha Hazreti Hüseyin'in başı vurulur vurulmaz Medine'de Peygamberimizin en son kalan hanımlarından Ümmü Seleme annemiz, Hazreti Hüseyin'in Medine'den ayrılırken "Gitme Hüseyin'im, seni vururlar. Gitme Hüseyin'im, toprak kan kokuyor" diyen annemiz daha o anda bile feryadı basıyor. Eyvah diyor, eyvah! Çanaktaki toprak kıpkızıl oldu, kana dönüştü. Hüseyin'imi vurdular diyor, Hüseyin'imi vurdular. O çanaktaki o toprak bir gün Cebrail aleyhisselamın peygamberimize getirip de "Ya Resulallah, işte bu Hüseyin'in şehit olacağı yerin toprağıdır" diyor. O toprak en son annemiz olan Ümmü Seleme'nin evinde saklı duruyormuş. Hazreti Hüseyin şehit olunca bir de bakıyor ki o toprak kana dönüşmüş. Eyvah diyor, Hüseyin'imi vurdular. Ama onunla da kalmıyor tabii. Onunla da kalmıyor. Elçiye gerek yok. Herhangi bir ulağa gerek yok. Rüyalar var. Mana alemindeki yıldırım gibi giden sesler var. Görüntüler var. O gece Kerbela gecesi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu Abdullah bin Abbas Medine mescidindekilere şunu anlatıyor. Dün gece rüyamda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i gördüm. Son derece üzüntülü ve kederliydi. Elinde bir sırça çanak vardı ve çanağın içerisinde toplanmış kan vardı. Ya Resulallah dedim, bu nedir? Bu nedir? Bu Hüseyin ve arkadaşlarının kanıdır. Allah'a arz etmeye götürüyorum dedi. Allah'a arz etmeye götürüyorum. İşte acı haber tez duyulur derler ya. Tarihin bir köşesinde zafer naraları atılırken, Şam'da sevinç naraları atılırken, Hazreti Hüseyin şehit olmuş haberleri oralarda dolaşırken, Medine'de işte bu rüyalar dolaşıyordu. Dün gece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i gördüm. Elinde kan dolu bir çanakla gidiyordu. Bu nedir ya Resulallah dedim. Bu Hüseyin ve arkadaşlarının kanıdır. Allah'a arz etmeye götürüyorum. Bu bize neyi hatırlattı? Neyi hatırlatıyor? Hoca Efendi diyor ya, İstiklal mücadelesinde dünyanın her yerindeki Müslümanlar aman Anadolu düşmesin diye yardım gönderiyorlardı diyor, değil mi? Yardım gönderiyorlardı. Asya Müslümanları, Hint Müslümanları, Afgan Müslümanları, herkes, herkes aman Anadolu düşmesin. Çünkü bütün bir cihanda özgürce dalgalanan tek bayrak vardı o gün. Sadece Anadolu'daki bayrak dalgalanıyordu. Çünkü diğer bütün yerler işgal edilmişti. Müstemleke ülkeleri olmuştu. Balkanlar gitmişti. Asya gitmişti. Yemen gitmişti. Suriye gitmişti. Sina gitmişti. Kudüs gitmişti. Hatta Mekke gitmişti ve Medine'de gitmişti. Artık Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o yeşil kubbenin üzerinde bir İngiliz bayrağı dalgalanıyordu. Osmanlı bayrağı inmişti. Osmanlı askerleri 7000 asker hastalarıyla, sarileriyle, yaralılarıyla, her şeyleriyle, silahlarıyla teslim olmuşlardı. İngilizlere teslim edilmişlerdi. Kamplara esir olarak götürülüyordu.
Medine müdafi Fahrettin Paşa da, o da en son Ravza-i Tahire'nin o gümüş parmaklıklarına tutunmuş. Ya Resulallah, biz seni korumaya gelmiştik ama bizi de korumak sana düştü deyip o da İngilizlere teslim edilmişti. Onun için herkes aman Anadolu düşmesin. İngilizler İstanbul'a kadar gelmişler. Payitahtı da işgal etmişler. Ama ne olur Anadolu düşmesin. Anadolu düşmesin. Onun için insanlar öbek öbek toplanıyorlar. Yardım kampanyaları düzenliyorlar. Bunlardan birisi de diyor Hoca Efendi, Hint Müslümanları, kalabalık bir topluluk, yüz binlerce insan toplanmış. Hatipler ateşli konuşmalar yapıyordu. Ama en son beyaz elbiseler içerisinde bir adam sahneye çıktı. O adam şair İkbal'di. Ey cemaat dedi, dün akşam ben alemi manada Resulullah'ın olduğu bir meclise çağrıldım. Bana dedi ki, İkbal bana ne hediye getirdin? Ben dedim ki ya Resulallah, birkaç asırdır sana takdim edebileceğimiz bir hediyemiz yok. Ben sana şu anda Çanakkale'de savaşan, istiklal mücadelesi veren Anadolu'daki şehitlerin, gazilerin kanlarını takdim ediyorum dedim diyor. Bir yarım bardakta o Çanakkale şehitlerinin kanlarını Resulullah'a takdim ettim diyor. Hoca Efendi bunu anlattıktan sonra ne diyor? Ben öyle bir aleme çağrılsaydım diyor. Kim bilir kaç defa çağrılmıştır da. Ben öyle bir aleme çağrılsaydım, öyle bir yüce meclise çağrılsaydım, o yarım bardak kanın içerisine bir de günahlarına ağlayan, insanlığın ızdırabına ağlayan insanların gözyaşını katardım diyor. Resulullah'a onu takdim ederdim diyor. Evet. İşte günümüzde nasıl o gün Kerbela'daki Ehl-i Beyt şehitlerinin kanlarını Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a arz etmeye götürüyorsa, bugün de hizmetin Kerbelası günlerinde muzdarip insanların Canlarını, gözyaşlarını, kanlarını Allah'a, Resulullah'a arz etme vaktidir esasında. O gözyaşları, o ağlayışlar, o inleyişler, o ızdıraplar bir şeylerin kapılarını açacaktır. Çünkü kapıları açan O'dur. Ya müfettihal ebvab, iftah lena hayral bab. Ey kapıları açan Rabbim, bize hayır kapılarını aç diyor. Rabbim inşallah hepimize, herkese bir tutam ışığa muhtaç olan insanlara, aylardan yıllardan beri daracık hücrelerinde güneşi göremeyen insanlara o kapıları açsın inşallah. Kerbela şehitleri hürmetine, Ehl-i Beyt hürmetine Rabbim dualarımızı kabul etsin. Biz elbette onlar gibi değiliz. Elbette Kerbela'daki insanların yaşadıklarını yaşamadık ama fakat bizim gücümüz sınırlı, takatımız bu kadar. Daha fazlasına dayanacak gücümüz yok. Fırtınalar da şiddetini artırdıkça artırıyor. Gece de karardıkça kararıyor. İnsanlar hazan rüzgarları önünde titreyen yapraklar gibi bir bir yere düşüyor. Artık bahara hasret gönüllere inşallah bahar neşideleri sunacak günler uzakta değildir. Rabbim bu şehitler hürmetine bizlere, hepimize, dardakilere, dünyası üzerine daralmış olan bütün insanlara inayet buyursun inşallah. Bugünlük de bu kadar.